Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte e, ikinci şey geldi. Bil ve Fethet geldi arkadaşlar. Birincisini çok beğenmişsiniz. Ben de ben de dedim ki bir, bir daha yapabiliriz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, bu videonun anlamı, yani amacı Bil ve Fethet'te nasıl pro oluruz? Durun arkadaşlar, başlıyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar e, bir kaç yılında ben tabii ki de sallarım. Ama benimki doğru tutar arkadaşlar. Evet, doğru tutar. Bakın arkadaşlar, her zaman bin dokuz yüz seksen yedi yapın arkadaşlar. Böyle yani kaç tarihinde yaparsa her zaman onu yapın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kalenizin arkasıyla hangi kaleye daha yakın olursa oraya alacaksınız arkadaşlar. Çünkü adamın kalesine yakın olacağız. Hemen fethedeceğiz. Şimdi arkadaşlar adam adamın yolunu kapattım. Benim şeyime gelemez. Kaleme. Şimdi arkadaşlar bir daha altı tane diyelim. yirmi. Bakın arkadaşlar yine birinci olduk. Böyle şeylerde ya on ya da altı yazın arkadaşlar. Şimdi de kendi kalemizi koruma altına alacağız arkadaşlar. Öbür taraf kazandığı için. Böyle oraya aldık arkadaşlar koruma altına. Bir de arada şurayı. Kalemizin etrafını kapattık. Yani yenilemezler. Kırmızı da kendi kalesini kapattı. Ne diyor? Ee, bin dokuz yüz seksen yedi arkadaşlar. Hı? Bak yine birinciyim arkadaşlar. Pro olmak için bu oyunda bin dokuz yüz seksen yedi arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım? Tabii de kalemin yanındakini alacağım. Tamamlamam lazım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kalemin etrafını kapattım. Gelemezler. Şimdi ikisi de bana saldıracak. Kırmızı da oraya aldı. Maviyi batıracağım kesin. Evet arkadaşlar kaç yılında bin dokuz yüz seksen yedi.
iki bin iki mi? Ana üçüncü oldum. Ha arkadaşlar ben okumamışım ya. Okuyaydım keşke. iki bin dört falan yazardım. Neyse arkadaşlar. Şimdi e, ke, toprak paylaşımı bitti. En büyük topraklar bende. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk kırmızı başlıyor. Ondan sonra benim artık. Kırmızı kesin bana gelecek şuraya. Başka gelecek adam yok. Kalemin dibine geldi. Kim biliyor? Kenan Işık mı? Ya hayır. Neyse arkadaşlar. İzleyelim. Şimdi sıra bende. Tabii ki de kaleye gideceğim. Batırmam lazım bunu. Şıklarda hangisi falına baka, bakılır? Evet arkadaşlar biri gitti. Batırırım ben bunu ya. Ne diyor? Neyse ikisi de gitti arkadaşlar. Son bir tane batırdım. Yüzde yüz. Bitti arkadaşlar, yendim. Gitti arkadaşlar. Patlattım. Klavyede F sıfır olur mu lan? Adam F iki diyor. F iki olmaz mı oğlum? Neyse arkadaşlar şimdi şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Burası güzelmiş. Şimdi adam hemen batırmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden oraya gitmedim. Aynen arkadaşlar. Bir daha soracak. Birinciyim arkadaşlar. on üç yazdım. Evet arkadaşlar orayı aldım. Sıra mavideydi. Şimdi kırmızıda. Bana geldi. Aldığım yere aşağıdaki isimlerden hangisi hem kadın hem de erkek. Ben yendim arkadaşlar. Gitti. Şimdi sıra bende mavi yendiğim için. O kırmızı da. He onlar. Benim toprağımı top. Neyse arkadaşlar. Kaleme gelemiyor. Sıkıntı yok. Bak yine oraya geldi arkadaşlar. Bu yenilme.
Evet arkadaşlar, yine aldım. Yenilmeye doymuyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hemen şunu bir batıralım arkadaşlar. Kalesinin dibini. Şimdi insana Bu da arkadaşlar ya. Ha şöyle küçülteyim de arkadaşlar benimki de girsin. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bende yine sıra. Şöyle gidelim. Şunu alalım da şöyle. Evet arkadaşlar. Gittik. Hmm. X ne ya? Roma rakamı ne bileyim arkadaşlar ben ya. Ne arkadaşlar? Şimdi nasıl pro oluyorum görün bak. Kaleme gelecek. Biliyorum arkadaşlar çünkü böyle. Neyse arkadaşlar yendim zaten. Şimdi ben onu yani yendim. Birinciyim arkadaşlar. Çünkü bir bir şeyi yıktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de size like atın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlardan, yorumlar kısmından bir, bir, bir daha bir daha istiyoruz yazın arkadaşlar. Geçen Bil ve Fetih'te mi öbür oyunda mı bir arkadaşımız çok beğendi kardeş demiş. Ondan sonra ben de o, o videoyu çekeceğim ama sizin beğenileriniz bu videoyu istiyorsanız, bu videoyu çok izlemişsiniz. Bu videonun gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Abone bir milyon aboneye geçelim. Size sözüm olsun arkadaşlar. Sizin Zula, Pro, Zula, Brawl Stars, P U B G gibi, Roblox gibi hesaplarınızı, mesela Zula oynuyorsunuz, Instagram'dan aşağı Instagram yerine Zula şeyini bırakın. Ama Instagram'ınızı bırakın aşağı yorumlar kısmına. Sizden bir milyon abone olduğumuzda sizden abone o abone yirmi otuz aboneye geçtik, geçtikten sonra sizden bir bağlantıya kurabilirim arkadaşlar. Ya da elli abone, öyle bir abone geçtikten sonra sizin sizinle bir bağlantıya geçebilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Siz hangi oyunu istiyorsanız Zula, P U B G, Brawl Stars gibi hesaplarınızı, mesela Brawl Stars'ta e, o gün gireceğim elli ya da elli, elli altmış tane abone gelince siz de aşağı açıklamanızı bırakırsanız sizden bağlantıya geçince Brawl Stars hesabınızın gmail'ini ve size gelen şifreyi isteyeceğim. Sizden alacağım ve o, o gün hangi karakter varsa şeyde dükkanda o, o karakteri alacağım arkadaşlar. Mesela Crow ya da Anko Crow gelirse onu alacağım. Leon olsa Leon'u alacağım arkadaşlar. Bir de hani yan tarafta Ender Savaşçı falan diyor ya, ondan alacağım arkadaşlar. Bir de on tane de on tane elli tane de beğeni gelirse bir tane de büyük kutu vereceğim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağlıcakla.